Sakarya Kent Park'ta müzik alanı. Bakalım ha. İki tane şey var böyle. Vuruyoruz. Evet, do'dan başlıyor. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Şurada şeyler var. Nota bilenler. Evet. Çalınabilir aslında çok hızlı olunca. Do, re, mi. Do, do, mi, mi, fa, fa. Kolay konuyu. Yok. Do, do, mi, mi, fa, fa. Güzel. Şu ne arkadaşlar? Darbuka. Darbukaya geçiyoruz. En büyüğüne başlayalım boyumuza göre. Güzel. Şimdi nereye geldik? Bunda da mı do, re, mi, fa, sol? Ne? Sabah sabah eğlenceli geldi bana. Evet, şuna da bakalım. Burada ne var? İkişer tane şey var. İki çocuk aynen. Tahta, ahşaptan daha az ses çıkıyor. Bu da aynıdır hemen hemen. Onu pembeye boyamışlar. Bu daha mı canlı? Tekrar buna dönüyorum. O daha mı canlı bakacağım. Aynı. Şimdi şurada bir yer var. Şöyle çocuklar bastıkça. Evet, şimdi şuna geldik. Çiçekli şeye geldik arkadaşlar. Evet. Şunu birer tane kırmamışlar iyi. Çabucak tükenmesin. Gayet güzel. Ne kaldı? Müzik şu kaldı. Evet. Şunun üstünden çocuklar zıplıyor. Evet, bu kaldı. Şimdi amacımız şurada yapılan yeni bir şey var. Bu vardı. Orada da bir oyun terminali daha var. Dijital oyun. Oraya da gidelim. Kent Park'ta güzel bir gün. Gerçekten şurada da uçak çocuklar için.
Kaydırak ilgisini çekebilecek bir alan. Evet. Şuna da bakalım. Videomuzu sonlandıralım. Evet. Her gün bir iki video yüklersek kanalımız daha iyi, aktif olur ve daha çok takipçiye ulaşır. Dışarıda 6 tane, bir de ana kumanda bacası var. Kule diyor, ana kumanda kulesi. Evet, burada şuradan başla diyor.
Merkez kuledeki ekrandan bir oyun seçin.
Seçtik.
Matty!
Oyun seçtik.
Tümünü topla, ben cevapları kontrol edeceğim.
Evet, şurada da birkaç kişi toplayabiliyor. Tam 5 ile 1 6 ama nasıl yazacağız oraya 6? Evet. Böyle bir oyun alanında burada. Vah, çok güzel. Gerçekten güzel olmuş. Evet. Kent Park ve Doğa. Kent Park ve Doğa. Şimdi tekrar müzik bölümüne geçip videomuzu sonlandıracağız. Evet. Şöyle oturaklarımız da var. Bu çocuklar için. Çocuklarla Sakarya bir başka. Bu da büyükler için. Hemen insanlarımız yazı yazmaya başlamış. Evet. Hemen yazmaya başlamışlar. Bizim insanımız yazıları. Teşekkür ederiz.